Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. İyi ki bunu çekebilmişiz. Tabii biz bugün markete gidiyoruz. Evet, markete gidiyoruz arkadaşlar.
Ne almaya? Aa Bilge, Bilge hayır. Ve dekor yerlerde. Anneciğim.
Kırıldı.
Tüh ya. Tekrardan selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Yeni videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şurası kırıldı. Acayip moralim bozuldu. Çok üzüldüm çünkü onu çok seviyordum.
Bakın.
Neyse Japonla falan yapıştırdım ama durmuyor. Bilmiyorum. Emrah artık bir şekilde halleder. Yani çok üzüldüm ya. Keşke kırılmasaydı. <laughs> Ya Bilge niye yaptın ki anneciğim? Gözlüklerimiz ellerimizde. Şimdi tam çıkıyoruz kapıdan dışarı.
Evet.
Markete gideceğiz. Böyle bir parka falan uğrarız. Sonra da Bilge gelir öğlen uykusunu uyur. Okullar tatil, bayram tatili biliyorsunuz ki biraz evde Bilge'yi oyalamak zor oluyor havalarda güzel olunca.
La.
O yüzden biz dışarı çıkalım. Yani duramıyor musun?
<laughs>
Sabit duramıyorsun galiba.
Ne var ki şimdi?
Kurt var.
Hayır. Görmek istiyorum.
Şöyle İş Bankası yayınlarının kitapları gelmiş. Bizde olmayanlardan alacağız. Bak kayıp sürü. Bu bizde yok. Bakalım başka.
Sepete atalım.
Kaçak traktör. Bu da yok bizde. İster misin?
Şey. İş Bankası mı?
İş Bankası evet. <laughs> İş Bankası mı diye soruyor. İtfaiye var, kurtarma var.
Anne var.
Evet, at da mı varmış? Ay çok güzel Bilge. Şimdi aktüel ürünlere bakacağız.
Başka var mı?
Diğerlerinin hepsi bizde var kızım. Şöyle kapı önü paspasları gördüm.
Allah.
Bayağı güzel, kaliteli ve sert. Hangisini alsak ki ya? Hangisini alalım Bilge? Bunu mu, bunu mu?
Bunu.
Sanki bu daha güzel anneciğim.
Ne?
Oval olan.
Tamam.
Bak böyle.
Gökkuşağıya benziyor.
Böyle duracak.
En üstünden geçebilir miyim?
<laughs> Basma ama üstüne şimdi taşıyacağız ya. Yoksa bunu mu alalım ya? Bilemedim. Bunu mu alalım? Hadi bunu alalım.
Salıncakta sallanacağım. Marketten geldik biz parka. Şimdi biraz Bilge oynasın, sonra evimize gidelim. Dur bekle, oturtayım anneciğim seni.
Sen de canlısın, babam da canlı, Bufi de canlı. Her şeyimiz canlı.
Bilge uyudu. Çok yorulmuştu parkta. Biraz da böyle huysuzlaştı. <laughs> Ergen ergen kızdı, bağırdı, söylendi bana. Şimdi bakın salonun halini size göstereyim. Bakın. Burada böyle bir şeyler kesmiş. Şuraya hayvanlarına bir çiftlik gibi bir şey kurmuş. Robotumuz şurada. Burada resimlerini kesmiş. Her yer her yerde anlayacağınız üzere ben şimdi buraları toparlayıp hemen robotu çalıştırıyorum. Bir burayı silsin süpürsün.
Temizliğe başlıyorum.
Evet, ben mutfakta işimi hallederken robot süpürgemiz de salonumuzu temizlemiş. Şimdi bakalım çıkan toza. Dün temizletmiştim aslında. Ama <laughs> gördüğünüz üzere yine bir sürü toz bulmuş. Şimdi açıp dökelim, görelim içinde ne kadar toz var. Şöyle balkona geldim. Tek elle de yapamıyorum ama toza bakın yani. Dün süpürdü, bu akşam dün akşam süpürdü. Çıkan toza bakar mısınız? Ve hep de polen. Zaten bu polenler mahvetti bizi.
Herkese merhaba. Bilmiyorum kaçıncı gündeyiz. Ve sürpriz.
Yes.
Bilge'nin saçları. Küçük bir kaza atlattık. Bilge çöpümüzde çıkmış. Bilge saçlarını kesti. Ben de düzelttirdim kuaförde ve böyle oldu. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Nereye geldik biz?
Dondurma yemeği.
Aferin. Çok güzel. Pembe seçtik. Bir de beyaz değil mi? Afiyet olsun.
Anne şu pastaya bakıyorum. Çok güzeller değil mi hepsi?
Doğum gününde yaptırırız sana.
Tamam ben inşallah doğum günümde istiyorum.
Evet, tamam, afiyet olsun. Bilge dondurmasını yedi. Hava o kadar sıcak ki böyle birden bir yaz geldi. Yani hiç ilkbahar mevsimini yaşamadık gibi bir şey. Şimdi Bilge'nin dolabı için bir düzenleyici bakmaya A101'e gidiyoruz. Birlikte gidelim.
Anne.
A101'de böyle bir sürü aktüel ürünler var, burada kalan ürünler. <laughs> Ben askı arıyorum. Bir de böyle dolaba takılan raf raf bezden raflar oluyor ya Bilge'nin kaplamalı ürünlerini takmak için. Ondan arıyorum ama burada olur diye düşünmüştüm. Yok. Artık Tedi'ye gideceğiz. Gel bir de şuraya da bakalım. Gel. Şöyle burası oyuncak bölümü. Burası da böyle oyuncak <laughs> bölümü. Burası bizim için <laughs> yasaklı bölge. Evet, Tedi'ye geldik. Bakalım şimdi Bilge Hanım'a bulalım var mı askı?
Bilge gel biz dolanalım. Ne bakıyorum kızlar? Gel biz gezelim.
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Deminden beri çekmemişim. <laughs>
Tamam.
Askı alıyorum şöyle. Ne kadarmış? Yazmıyor ama. Yazmıyor fiyatı. Şunlardan alacağım Bilge'ye. Şöyle 24 tane aldım.
Anne ben bir de şunu istiyorum.
Ne istiyorsun? Şunu şöyle bir atalım.
Ver getir.
Tamam kızım o. Ne istedin? O kapının oradakiler.
Şurada şöyle düzenleyiciler de var. Şundan alacağım. Bundan istiyordum, internette görmüştüm. Kargo parası vermeye değmez. Bundan alalım bir de. Bu da 100 liraymış. Nereye götürüyorsun babanı?
Kandırmaya.
Görüyor musun? Şunları aldım ben. Bilge bir tane de el salı kumbara almış.
Ama artık kandırma beni ya. Tamam.
Aa, bak şurada tabak, şu tabak da güzelmiş.
Gel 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 buradan gel gel.
Kandırmaya götürüyorum diyor ya.
Gel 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 buradan gel gel.
Hiç bakamıyorum ki. Sonra buraya gelip Tedi turu çekeceğim size.
Gel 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 kandırmaya.
Çok güzel ürünler var. Şunlar da çok güzelmiş düzenleyiciler.
Bu ne ki? Gel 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 gel.
Aa, benim yağdanlığımdan.
Yerlerimi kaldırmaya götürüyor.
Şunlar da güzel böyle organizerler. Çekmece ölçüsüne göre.
Özge bizim neyimiz kırık diye.
Efendim? Bir şey kırık değil.
Gel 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 gel.
Bilge şımarıyor.
Benim ne yapıyor bakar mısın?
Bilge şımarıyorsun ama. <laughs> Peki istasyonumuz da Civil. Civil'e geldik. Bilge oyuncak alacak. Hadi göster bakalım.
Buradan. Burası.
Hangisi?
Bilmiyorum ben de. Nerede?
Nerede hani?
Nerede sonra?
Şunu mu diyorsun yoksa?
Sen...
Hayır, o pembe Yunus değil ki.
Pembe Yunus. O deniz atı. Ha, şu Yunus.
Deniz atı.
Şu. O mu?
Hayır, o da Yunus değil. Aha.
Tam başka bir şey al. Oyuncakların fiyatına bakıyorum böyle yapıyorum. Emrah diyor ki çocuğun parası var diyor. Karışma diyor. Kendisi alacak kendi parasıyla.
Lila olacak.
Tabii canım, bütçesini kendi bilecek artık. Koca kız oldu. Biz mi ayarlayacağız?
Ha, lila mı pembe mi karar ver.
Pembe.
Onun deniz atını istiyorsun.
Onunla emin misin? Bir bence bir gez bir.
Bence de bir gez anneciğim.
Bak bakalım bir. Onu kafanda tut. Belki hoşlanacağın başka bir şey olacak.
Evet.
Hiçbir şeyi beğenmezsen en son gelir bunu alırsın.
Evet, bence diğer oyuncaklara da bir bakalım.
Şu taraflara baktın mı?
Olur mu? O neymiş?
Lama ama sert.
Ha, lamaymış.
Sen eve de yoksun.
Tamam, bakalım söküğü falan var mı? Aa, yavrusu da varmış.
Evet, karnında yavrusu da var.
Sen bunu mu alıyorsun şimdi? Bunda mı karar kıldın?
Evet. Barkotu nerede?
Neyi?
Barkotu.
Barkodu. <laughs> Barkodu burada anneciğim. Bana abla dut yapacak.
Evet, tamam.
200 liraymış. Kral Şakir bize aldırdı. Kral Şakir daha pahalıydı. <laughs> 350 liraydı Kral Şakir. Kendisi ödeyince ucuz olan oyuncağı beğendi.
Kız.
Çünkü
İstersen bir de kendine bir takım da kıyafet beğen. Kendi paranla al.
tamam.
Olur mu?
İkisini de kendim paramla alacağım.
Şimdi kendi paramla alacağım.
Aşağı galiba.
Aşağı çocuk kıyafeti.
Ne diyor? Kız erkek eksi.
Evet.
Diz kızdı.
Neymiş o, göbeği açık mı?
Evet.
Olmaz. İzin vermiyorum.
<laughs> Denizde giyebilirim yazında.
<laughs> Gerçekten mi?
Göbeği açık.
Laflara bak.
Bu da yorum.
Denizde de giyemezsin. Müsaade etmiyorum.
Evet, Bilge parasıyla ödedi, oyuncağını aldı bayram harçlıklarıyla.
Zaten
Hadi bakalım yürü gidelim. Hayırlı olsun oyuncağın.
teşekkür ederim.
Beğendin mi? Tamam, koşma ama arabalar gelebilir. Evet, biz evimize geldik. Şimdi yemeklerimizi hazırlamıştım zaten. Yemeğe geçeceğiz. Bu videoyu da burada kapatıyorum artık.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese iyi bayramlar tekrardan. Herkesin günü güzel geçsin.
Ben
Tamam, çevireceğim sana da. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.